Eyüp Başkan.
Evet.
Bugün şanssızız.
Bugün yine garibanlar oynuyoruz ya. Bugün Cüneyt abinin günü.
Cüneyt abinin mi?
Evet.
Metin abi rast gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Cüneyt abi.
Bugün 1 kilo 400 gram, bir de 2 tane var.
Oo, çok güzel. 1 kilo 450 gramlığı ne yaptın sen şimdi?
Karşı tarafa.
Karşı tarafa mı? Allah bereket versin. Güzel, şanslı günümüz.
Evet.
Ali abicim rast gelsin.
Eyvallah.
Bereketli olsun. Hakan abicim el salla. Görüşürüz. Rast gelsin. Eyvallah abim.
Balkon konuşması yapacağız.
Evet, balkondayız. Yusuf abim bu sefer inşallah Allah'ın izniyle alacak balığı. Almazsa zaten Yusuf abi oltayla birlikte deniz. Yusuf abi yaklaştır, kaldır at, kaldır at, kaldır at, kaldır, kaldır abi. Getir, getir artık, yeter. Hayvanı denize bırakacaksın yine ya. Gözünü seveyim senin ya. Melihcan, çek kardeşim, Yusuf abimi de alıver şöyle. Tamam. Yusuf abi.
Hem bak, bu peşin para veresiye satan var ya, balık tutan balık tutamayan yapacağım şimdi birazdan.
Şş, bana bir bez verin.
Ama ayakta
Arkadaşlar çupuraya döndü artık. Allah'ın izniyle bu saatten sonra çupura alacağız. Kaydımıza burada son veriyoruz. Diğer videolarla birlikte atarız. Kardeşim balkondayız. Eşref'i balığı çekerken yakaladık. Gerçi ben çektim.
<laughs> Aynen. Benim oltamda Muhammed kardeşim.
Aynen.
Sağ olsun balığı aldı. Allah bereket versin.
Amin kardeşim.
Muhammed'in de eline koluna sağlık kardeşim. Kordon balık avcıları iş başında yine.
Takibe devam.
Takibe devam.
Rast gelsin kardeşim.
Yorumlara selam.
<laughs> Eyvallah. Küçük dışarıda abi. Küçükte herhangi bir işimiz yok. Aynen, güzel, Ali abi iyi basıyor. Ali abimizi oltayı çok iyi yakaladı. Balığın vuruşunu çok iyi
Şey, arkayı kaldırdı lan.
Ali abi yanaştır, yanaştır, yanaştır. Oo, çok güzel Ali abi. Kaldır bakalım. Direkt yukarı at abi. Direkt yukarı at. At, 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 at.
Hadi. Muhteşem.
Ali abi. Şimdi bu balığı çektim, duygu ve düşüncelerini anlat bir.
Vallahi balıkçı oldum. <laughs> Şimdi balıkçı oldum.
Ali abi tut şöyle.
Tamam.
Maşallah.
İğneye dikkat et abi. Ben biraz bedeni indireyim.
Evet hocam, duygularınızı alalım.
Vallahi, vallahi.
Ne hissediyorsun?
Şimdiye kadar yakaladığım en büyük balık.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun, rast gelsin herkese.
Başarılar. Evet, Vedat abim oğluna el vermiş. Gelir gelmez o da balığı aldı.
Ne bu ya?
Ben de ekranda görünüyorum.
Abi.
Sen konu mankeni. <laughs> Sen konu mankeni.
Balık yapıyor, biz yapmıyoruz.
Evet.
Balığı alsın gelir. Metin abi boşluk versene, kafayı aç, misinayı aç, misinayı.
O çeksin onu oradan ya. Bir şey olmaz.
Balık yoruldu ya. Sinan kardeşim, sana yakışmadı şimdi bu ya.
Sınırda mı Muhammed?
Sınır ötesi. Hadi bereketli olsun.
İyi Sinan.
En az 20-25 tane.
Vedat abi geldi mi?
Anne var mı ya?
Cüneyt abi çekilir misin?
Sezonu açtık abi.
Hadi hayırlısı olsun Vedat abi. Seni özlemiştik. Of, kaldır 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 kaldır. Vedat abi vallahi billahi geldim belli oldu.
Sezonu açtık.
Aynen maşallah. Hoppa tamam.
Emre o kadar.
Teredem balık.
Hoş geldin Vedat abi.
Arkadaşlar.
Bak Eyüp'e ne dedim bak. Eyüp dedim ya. Benim orta düştü mü kaydı mı dedim. Abi dedi kaymış abi dedi, öyle değil dedi. Dedim bir yok.
Üstünde yatıyor.
Yatmış yatmış.
Vallahi.
Yatmış. Kamışı kaydırmış yatmış.
Maşallah maşallah çok güzel abi. 650 gram. 10 numara.
Biz de tasmalayacağız diye 40 takla atalım.
Vallahi billahi abi. Allah bereket versin Vedat abi. Bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hepimize olsun.
İnşallah.
Hepimize olsun.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ahmet abi yakaladık balığı çekerken ama güzel balık. Hüseyin abim kepçe yapacak. Evet. Ahmet abicim, sabrın sonunun karşılığını aldın yalnız.
6-700 gram var herhalde.
6-700 gram mı? Abi temiz temiz 750 ya.
Aynen.
Maşallah diyelim, nazarlardan saklayalım.
Hadi bakalım.
Amin. Herkese bereketli olsun.
Maşallah. Rastgele.